Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, tuzak kovanımı daha önce oradan getirip buraya, evet bak şöyle göstereyim. Buraya koymuştum. Arı düşmüş. Evet, kısmet bugünmüş. Yoğun da bir arıya benziyor. Evet, dişli arı. Evet. Arı gelmiş arkadaşlar. Tuzak kovanımızın biri birine girmiş. Evet, bura böyle yüksek bir yer. Evet, bura. Oh. Zor duruyorum vallahi, ayakta zor duruyorum arkadaşlar. Evet, bura tuzağımızın birisine kısmet çıkmış. Evet. Çok yüksek bir yer bak burası. Köyden uzak. Köyden çok uzak bir yer, dağ burası. Daha yukarıda da kovanlarım var. Onları da yoklayacağım Allah izin verirse.